Şahinbey Belediyesi ve Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu'nun birlikte düzenlediği yağlı güreş müsabakaları 31 Mayıs 1 Haziran tarihleri arasında Şahinbey Geleneksel Spor Merkezi'nde düzenlenecek.
Antalya Korkuteli.
Batman Petrol Spor Kulübü Pehlivanı İslam Koç.
Sayın Tuncay Güzel'in pehlivanı, aynı zamanda Serik Yağlı Pehlivan Güreşleri güreş ağamız.
Belediye Başkanımız Sayın Önder Akdeniz'in
Baş pehlivanlık finalinde Ali Gürbüz ve Cengizhan Şimşek arasındaki müsabakada Ali Gürbüz galip. Saygıdeğer misafirlerimiz, 2024 yılı CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi ikinci